Merhabalar sevgili Aslan Burcu. Umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşım 8 Nisan 2024 haftası kahve falınız için şu an buradayım. Kanalımdayım. Sevdiklerinizle paylaşıyor musunuz videolarımı? Sevgili aslanlar, yorum yazıp beğenip kanalıma abone oluyor musunuz? Bunlar çok önemli, çok kıymetli sizin vermiş olduğunuz destekler. Her hafta ben sizin için burç burç burada olmaya devam edeceğim. Ama sizlerin beğenmeniz, yorum yazmanız aslında çok önemli. Desteğinizi bekliyorum. Dilerseniz katıl butonundan da kanalıma destek olabilirsiniz. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Bir çekiliş videosu paylaştım hem Instagram adresimde hem de YouTube'da. Bu çekiliş videosunun altına katıldım yorumunu yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Bayramın 3. günü sonuçlanacak iki arkadaşıma hediyem olacak. Şanslı iki arkadaşıma. Herkesi bekliyorum çekilişe. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek. Dileğinden pek emin değilsin Aslan Burcu. Yani ya iki dilek arasında kalmışsın ya da bu dileğinle ilgili olmaz mı diyorsun. Sürekli mi vazgeçiyorsun? Vazgeçişlerim var. Kendine ait hissetmiyorsun bir şeylere. Yaşadığın yere mi ait hissetmiyorsun? Bulunduğun şehre mi, ülkeye mi, aileye mi, eşe mi? Yani böyle bir arayış içerisindesin. Ve bu arayış içinde bakın istediğiniz bir nokta var. Harita elinizde. Bu noktaya doğru bir yolculuk yapacaksınız. Bu hafta bir keşif yapacaksınız gideceğiniz yer konusunda. Sonra da keşfettikten sonra kararınızı vereceksiniz. Aslında sizin için de bir başlangıç olacak burası. Belki de şu an tayin bekliyorsun, atama bekliyorsun. Belki de tayininiz çıktı ya da atamanız gerçekleşti. O şehri görmeye gideceksiniz. Orada yaşayabilir miyim? Bir ön izleme, bir ön keşif amacıyla gidilen bir yer. Belki de şu an başka bir ülkenin hayalini kuruyorsun. Orada yaşayabilir miyim? Bunun hayalini gerçekleştireceksin. Gittiğin yerde de mutlu olacaksın, merak etme, huzurlu olacaksın. İyi ki de gelmişim diyeceksin.
Ok çıkmış bakın. Çok düzgün bir ok. Bekar mısınız? İyi bir evlilik yapacaksınız Aslan Burcu. Aşk var arada. Zarif bir beyefendi ya da hanımefendi karşınızdaki kişi ama şaşırtıcı bir şekilde hızlı bir karar alıyorsunuz. Ailenizi, arkadaşlarınızı şaşırtacaksınız bu evlilik. Belki de şu an ilişkiniz var ve bu ilişkiyi artık evlilikte taçlandırıyorsunuz. Güzel de bir evlilik gerçekleşecek hayatınızda, dönüm noktası olacak aslında bu evlilik. Başlangıçlara gebe olacak. Yani yer değirmeni de çıkmış. Yani hayatınızda bu evlilikle oldukça değişecek. Güzel anlamda bir değişiklik olacak. Ama dediğim gibi bir anda karar veriyorsunuz. Bir anda evlilik kararı da hazırlıksız olan ailenizi biraz şaşırtabilir, biraz da üzebilir. Ama onları ikna edeceksiniz. Kayınvalidenizle mi anlaşamıyorsunuz? Kayınpederinizle mi anlaşamıyorsunuz Aslan Burcu? Problem ne? Ama merak etmeyin, o anlaşmak istiyor sizinle. Eğer siz adım atarsanız o anlaşacak sizinle. Bütün problemleri geride bırakmayı düşünüyor. Size odaklanmış, sizinle olan meselesine odaklanmış ve bu hafta gelişmeler olacak aranızda pozitif şekilde. Bir okul çıkmış. Okul meseleniz var. Öğrenci misiniz? Evladınız mı eğitim görüyor? Bu okulla ilgili sorun ne? Büyük problemler yaşanmış. Evladınız özellikle ya da siz okulla ilgili, eğitiminizle ilgili ya ara vermişsiniz ya orada yaşadığınız problemler okuldan da uzaklaşmanıza neden olmuş. Ama merak etmeyin, çiçek açmış bakın. Hiç ummadığınız birinden yardım alacaksınız bu meseleyle ilgili. Tamamen problem, sizin başınıza artan problem çözülecek. Kendini şifalandırıyorsun Aslan Burcu. İyileşiyorsun artık. Birine de çok özlem duyuyorsun. Bu özlem duyduğun kişi, bakın yüksek bir yerdesiniz. Bu özlem bitecek inşallah. Kavuşacaksınız.
Gözle ilgili bir problem mi yaşıyorsunuz? Göz bozukluğu ya da göz ağrısı. Bu biraz bu hafta yorabilir sizi. Bununla ilgili kontrole gideceksiniz. Yani bir evlilik yapmayı düşünüyorsun Aslan Burcu. Daha önce evlenip ayrılmışsın. Bir ilişkiyi bitirmişsin ya da kabullendiremediğiniz bu evliliği çevrenize kabullendireceksiniz. Sizi haklı görecekler. Bu beyefendi ya da hanımefendiyi tanımak isteyecekler ya da onları tanıştıracaksınız ailenizle. Böyle bir hane içerisinde de kalabalık var. Ve evleniyorsunuz, bu evliliği gerçekleştiriyorsunuz her şeye rağmen. Resmi bir yerde olan bir imza olayınız var, imza işiniz. Onu da çözeceksiniz. Çok fazla yolunuz var ve çok gezeceksiniz Aslan Burcu bu hafta. Birisi operasyon mu geçirdi ailede? Yani bütün yük sizin omuzlarınızda gibi ya da böyle bir operasyon geçirecek. Sonrasında bakımını siz üstlenebilirsiniz Aslan Burcu. Oldukça masraflı bir operasyon. Hastane masrafı, cebinizden oldukça fazla para çıkıyor. Beklenmedik bir para. Bir arkadaşınızla da şu an sırt sırtasınız. Yani böyle düşman gibi olmuşsunuz. Çok iyi dostmuşsunuz ama başka meseleler ya da başka kişiler girmiş aranıza. Hatta bir dava konusu var. Ya dava açacaksınız ya o size dava açacak bununla ilgili. Kaçırdığınız büyük bir kısmetiniz olmuş Aslan Burcu ve bu kısmet. Çok hayıflanmışsınız, çok kızmışsınız kendinize. Ama buna benzer, hatta aynı ölçüde güzel büyük bir balık var. Güzel bir kısmet. Size bir imkan sunulacak. Ve bu imkanı değerlendirin. Bu sizin aslında yaşam enerjinizi de sağlayacak olan bir teklif. Şu an yaşam enerjinizi düşüren konu neyse onunla ilgili. Sizi düşündüren olay ya da kişi neyse onunla ilgili.
Bir şey için çok acele ediyorsun. Bu uzak bir yerle bağlantısı olan, uzun bir yolun sonunda olan, burayla ilgili bir belge. Zamana bırakın lütfen. Halledeceksiniz bu meseleyi. Yani bir onay mı bekliyorsunuz, onu alacaksınız. Acele etmezsiniz. Öylesine sizinle konuşan bir kişi var. Öylesine konuşuyor ama yani sizin yanınızda öylesine sizi dinliyor. Kafası başka yerde, başka düşünceleri var. Bu hafta bu kişiyi daha net fark edeceksiniz. Ve artık o kişiyi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Yani öylesine sizin hayatınızda. Yani kariyerinizde, iş hayatınızda mahkemelik bir durumunuz var mı? Ya işe dönüş mü istiyorsunuz da işten mi çıkarıldınız? Böyle bir durumunuz var mı? Mahkemeye mi verdiniz işvereninizi? Siz kazanacaksınız inşallah Aslan Burcu davayı. Ya da açmayı düşünüyorsanız sizin lehinize sonuçlanıyor. Yani üzerinize bir vazife verilmiş. Belki de bu vazife önemli bir vazife. Bu vazifeyi de başarıyla altından kalkacaksınız. Yalnız mısınız Aslan Burcu? Gereksiz olanlardan kurtulduktan sonra aşk hayatınızda o kişi sizi buluyor, merak etmeyin. Ay çıkmış bakın, bu iyi işaret. İyi bir kısmetiniz var. Başarı sizi bekliyor olacak. Adınızı duyuracaksınız. Bir üne kavuşacaksınız. İnşallah bu hafta ünlenmeyi istiyorsanız, ün istiyorsanız. Başka bir ülkede çalışmayı mı düşünüyorsunuz Aslan Burcu? Böyle bir niyetiniz var. Oradan gelecek de güzel bir haber var. Orada bir miras meseleniz varsa da o da çözülecek. Onunla ilgili de bir haber alacaksınız.
Boşanmak isteyen ailede kim? Artık boşanma kararı almış bu kişi. O kişiye de güzel bir haber var. Eşi kabul edecek boşanmayı. Zorluk çıkarmayacak. Rahatlayacak bununla ilgili. Bakın buz saçakları çıkmış. Dertleri tamamen eriyor artık. Geçmişteki zorlukların hepsi kısa bir süre içerisinde sona erecek. Her şey çözülüyor. Ama birden fazla problemi varmış bu çiftin. Ama zorluklar ortadan kalkıyor. Müjdeler geliyor bu insan için. Özgürlüğüne kavuşuyor. Evet Aslan, beğendiniz mi yorumumu? Teşekkür ediyorum efendim. Kanalımda benimle birlikte olduğunuz için, beni yalnız bırakmadığınız için. Sizin desteğiniz çok önemli biliyorsunuz. Bu videoların devamı için, videolarımın devamı için sizlerin desteğinizi bekliyorum. Her hafta burç burç burada olacağım. Eğer yorumlarda yorum yazarsanız, düşüncelerinizi paylaşırsanız içeriğimle ilgili ne düşünüyorsunuz? Videolarımla ilgili sizlerin düşüncelerini merak ediyorum aslanlar. Bir de beni nereden izliyorsunuz? Nereden takip ediyorsunuz? Hangi şehirden ve hangi ülkeden takip ediyorsunuz? Onu da merak ediyorum. Desteğinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği sayesinde her hafta burada olmaya devam edeceğim. İnşallah. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın aslanlar.